Hmm. Çok sıkıldım.
Ben de.
Hey bakın, Çınar bizi çağırıyor.
Ha? Çok şükür bir değişiklik oldu.
Merhaba çocuklar. Eğlencenizi bölmek istemezdim ama...
Aa, Çınar lütfen böl. O kadar sıkıldık ki.
Ali hasta ve o olmadan oyun oynamanın bir tadı yok.
<laughs> Birbirinizi bu kadar çok sevmeniz çok güzel çocuklar. Maalesef bu sefer işiniz daha zor. Bir kişi eksiksiniz.
Gürgen ve Azmi yine ne plan yaptılar acaba?
Olamaz. İşe koyulmuşlar bile.
Bu kez darphaneyi amire yakınlarından sinyal aldık.
Hmm, bilgilere ulaşıyorum. Merak etme Çınar. Seninle irtibat halinde oluruz.
Size güveniyorum çocuklar.
Hmm. Hmm. Bütün binalar boş Azmi. Nerede basılıyor bu paralar? Nerede bu altınlar?
Ama burası çok güzel bir yermiş patron.
Azmi, turistik geziye mi geldik? Sinirlendirme beni. Şşt!
Seninle irtibat halinde oluruz.
Yine Mehmetler burada.
Darphane olarak kullanılan bu bina Sadrazam Damat İbrahim Paşa tarafından bin yedi yüz yirmi yedide yaptırılmış. Darphane kapısının sol tarafında bulunan bu küçük çeşmede üçüncü Selim'in tuğrası varmış.
Hmm. Vay canına.
Osmanlı için önemli bir yer tutan darphanede para basımı dışında altın ve gümüş eşya, hatıra sikkeleri ve mücevherlerin imalatı da yapılırmış.
Hı? Hmm.
Çok büyük görünüyor.
Haklısın Elif, on yedi dönümlük bir alan üzerine kurulu. Bir diğer girişi de arkeoloji müzeleri girişinin karşısında bulunuyor.
İki girişi mi var?
Ayrılmamız gerek. İçeride buluşuruz.
Siz diğer girişe gidin. Ben ikiniz kadar hızlı koşamam. Gürgen ve Azmi'yi elimizden kaçırmayalım. Aa!
Hayır, hayır. Bırak arkadaşlarımı. Hayır. Mehmet, Elif, Zeynep. Ha, nerede bunlar? Bensiz seksek oynamışlar. <coughs> Hmm, onlar da ne? Bensiz Beşiktaş'ta oynamışlar. İyi ama neredeler?
Çınar?
Hoş geldin Ali. Nasıl oldun?
<laughs> Hala biraz hastayım ama bir kabus gördüm.
Hislerin seni yanıltmamış Ali. Biraz evvel Zeynep'le bağlantıyı kaybettim.
Hayır, bana ihtiyaçları olabilir. Neredeler?
Hmm. Nerede bu para basılan oda? Şaşkın Azmi, bir şey söylesene.
Hiç genel kültürünüz yok mu sizin? Burası eskiden para basmak için kullanılıyormuş ama şimdi asıl darphane başka yerde.
Bizi kandırmaya mı çalışıyorsun sen?
Patron bence doğru söylüyor. Bütün binaları gezdik ama hepsi boştu.
İlk kez haklısın Azmi. Yine de zamanında burada para basıldığına göre kesin bir yerlerde gömülü altınlar vardır. Tek yapmamız gereken kazıp çıkarmak.
Nereyi patron?
Her yeri.
Buraya zarar vermenize izin vermeyeceğiz.
Hı.
Arkadaşlarım sizi durduracaktır. İmdat!
<laughs> Bu kez hazırlıklıyız. Bize engel olamayacaksınız.
Ses şuradan geldi.
Zeynep'i kurtarmalıyız, çabuk.
Hmm.
Aa, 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 aa.
Diğer arkadaşınız nerede? Neydi adı?
Ali, o hasta evinde.
Şanslı günündeymiş.
Buna pişman olacaksın Gürgen.
Hmm.
Bırak bizi.
Hadi Azmi, elini çabuk tut. Şu altınları arayıp bulalım.
Neden anlamak istemiyorsunuz?
Hı.
Altın veya para yok burada. Boşu boşuna yıkacaksınız her yeri.
Hmm. Kaybedecek hiçbir şeyimiz yok ki. Sadece Azmi biraz yorulacak. Hepsi o. Hı.
Çok yorulacağım patron. Peki muhafızlara ne yapacağız?
<laughs>
Hı? Arkadaşlarımı rahat bırak Gürgen.
Ya.
Hı?
Hemen gidip polis çağıracağım. Beni yakalayamazsınız.
Patron, eyvah. Polislere haber verecek.
Koş Azmi, yakalayalım şunu.
Tamamdır. Polise haber verdim. Birazdan burada olurlar.
Ah Azmi, hepsi senin yüzünden. Beni telaşlandırdın, kendi tuzağımıza düştük.
<laughs> Ali, bu kez İstanbul'u sen kurtardın.
Çok iyi işte.
Böylesini ben bile yapamazdım.
Tebrik ederim çocuklar. Bu sefer işiniz çok zordu ama yine de başardınız.
Ali hepimizi kurtardı.
Siz de olsanız aynını yapardınız. Arkadaşlık böyle bir şey. Biri dardayken diğeri mutlaka yardım eder.
Aferin Ali. Çok doğru söyledin ama artık eve gidip dinlenmelisin. Çocuklar, siz de eğlencenize kaldığınız yerden devam edebilirsiniz.
Hayır.
<laughs>